Değerli izleyicilerimiz, Hatay Altınözü Gazetesi bugün Altınözü'nden Reyhanlı'ya geldik. Reyhanlı'da bir evi göstereceğiz. Yoksul insanları göstereceğiz. Fakir fukara insanları göstereceğiz. Bu insanlara yardım edilmesi lazım. Biz neredeyiz? İlk önce adresimizi söyleyelim. Adabucak Mahallesi, Tayfur Sökmen Caddesi, No 159 Taksim 2, Reyhanlı Hatay ilçesindeyiz. Reyhanlı Hatay ilçesindeki buradaki vatandaşların 9 ailenin bir odada kalmasını size şimdi göstereceğiz ve buradaki ailenin sıkıntılarını buradan sizlere aktaracağız. Tabii ki burada amacımız şu: buradaki çocuklar, buradaki anne, buradaki baba çok zor durumda. Bir odada herkes yaşıyor. Burada da amacımız bu aileye yardım etmek. Biz buradan ilk önce hiçbir şey göstermeden önce Hatay Valiliğe buradan sesleniyoruz. Hatay Altınözü Gazetesi olarak ve Hatay Valiliği, Reyhanlı İlçe Kaymakamlığı ve Reyhanlı Belediye Başkanlığı'na, Mehmet Başkanıma buradan ben tabii ki çok iyi tanıyorum belediye başkanımızı. Bu konuda yardımcı olacaklarını, hem Hatay Valimiz yardımcı olacağından ve Hatay Milletvekili Hüseyin Şanverdi de yardım edeceğini hiç şüphem yoktur. Hatay Valiliği, Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Reyhanlı İlçe Kaymakamlığı ve Reyhanlı Belediye Başkanımız muhakkak bu görüntüyü gördüğü zaman ve buradaki bu mağdur olan vatandaşların nasıl yaşadıkları gördükleri zaman muhakkak ben Mahmut Şan olarak ve Hatay Altınözü Gazetesi olarak umuyorum ki vicdanları sızlayacak ve buradaki aileye yardım edeceğini umut ediyorum. Ben şimdi ilk önce buradaki görüntüleri size göstereceğim. Evet. Şimdi burası bir oda. Şu odayı sizlere gösteriyorum. Tek oda bu şekilde. Bu şekilde penceresi var. Yalnız demir korkuluğu var. Herhangi bir camı yok. Kapısı yok. Penceresi yok. Burada tabii ki ben buraya Mahmut Şan olarak nasıl geldim? Hatay'da Kadın Harekatı Sosyal Yarışma Derneği bize bildirdiler. Bu konuda bu dernek vatandaşlara yardımcı olabilmesi için kendilerine burada erzak getirdiler ve bu çamaşır makinesini getirdiler. Bu çamaşır makinesi getiren Hatay'da Kadın Harekatı Derneği olarak bu şekilde de kendilerine bu çamaşır makinesi üzerine kendilerine getirip yardımcı oldular. Ben de kendilerine bir gazeteci olarak kendilerine bir hayır yapacaklarını söyleyip aracımla ben getirdim. Ve şu an bu manzarayla karşılaştım. Şimdi bu görüntüyü biz gösteriyoruz.
Burada da ufak bir çocuk bu şekilde çekiniyor. Şimdi bu evin içinde 9 kişi yatıp kalkıyor. Buranın mutfağı da gösterelim. Bu evin mutfağı bu şekilde. Mutfak bu şekilde. Burası da banyosu. Burası da banyosu. Bu şekilde ben Hatay Altınözü Gazetesi olarak ve Mahmut Şen olarak içim sızladı. Bu şekilde üstü açık durumda. Bu aile çok zor durumda olduğunu görmekteyiz. Bu şekilde. Bir de şimdi zaten anneden görüşeceğiz, fikirlerini alacağız. Ve burası kendisinin olmadığını söylüyor. Ve burada 2 ay sonra da buradan çıkacaklarını söylüyorlar. Çünkü buranın sahibi de istediklerini söylüyor. Şimdi biz ilk önce bu şekilde sizlere görüntü olarak gösterelim. Şimdi de annemizle görüşeceğiz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım ilk önce abla.
Ben Hatice. 7 çocuk anne, Hatice Çetin.
Hatice Çetin.
Evet. 7 çocuk annesiyim.
Evet.
Eşim karton toplayaraktan geçimimizi sağlıyoruz. 7 çocukla 9 kişiyiz. Bir oda bir mutfağın içinde yaşamaya çalışıyoruz. Çok şükür buna da. Artık birkaç ay sonra buranın sahibi gelecek. Buradan yol geçirecekmiş. Bilmiyoruz artık nereye gideceğimizi. Hakkımızda hayırlısı olsun diyoruz. Allah razı olsun sizlerden. Çok şükür bir çamaşır makinesi çok istiyordum. Sağ olsun sizlerden. Yardım edenlerden. Bir makine sağ olsun. Allah razı olsun kendilerden bana gönderdiler. Büyük büyükten beni kurtardılar. Kısmet
Kaç yıldan beri burada oturuyorsunuz abla?
4 yıldan burada oturuyorum. 4 yıldan beri. Yağmur olduğunda çok sıkıntılar çekiyorum. Çamaşır dışarıya serecek yerim yok. Mutfağım yok, zaten gördünüz. Çok sıkıntılı burada. Yani kolay kolay yaşanacak bir durum değil. Ama yine de Rabbime şükrediyoruz. Burada yaşamaya çalışıyoruz artık.
Peki burada belediyeye, Reyhanlı Belediyesi'ne ve Reyhanlı İlçe Kaymakamlığı'na hiç müracaat ettiniz mi?
Evet. Yok, hiç herhangi bir müracaat etmedik. Yani çok şükür eşim karton toplayaraktan geçimimizi sağlıyor. Kimseye yani şeylik yapmadım bugüne kadar. Bir iki ayda bir çocukların okul maaşından ne gelirse çocuklarımın işte eksiklerini falan Tamamlıyordu. Başka hiçbir yardımda bulunmadım.
En büyük çocuğunuz kaç yaşında?
En büyük çocuğum 16 yaşında.
16 yaşında. En küçüğü şu kucağınızdaki.
En küçüğü 1,5 yaşında.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz buradan amacımız sizi rencide etmek değil, size yardımcı olabilmek.
Sağ olun, Allah razı olsun sizden. Bugüne kadar kimse bizi hiç fark etmedi.
Evet.
Biz de hiç kimseye yani gidip yani şöyle derler bir avuç açmak gibi şeyim olmadı. Elhamdülillah eşim başımızdaydı. Oğlumla beraber, 15 yaşındaki oğlumla beraber karton topluyorlardı.
Evet.
Geçimimizi sağlıyorduk.
İnşallah devletimiz size
Yani çok şükür sizin gibi insanlar karşımıza çıktı. İnşallah devletimiz bizi bir fark eden olursa Allah razı olsun yine. Olandan da olmayandan da. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Ne diyeyim?
amin inşallah. Tamam ablam.
Söyleyecek derler ya, son söz budur yani. Birileri bizi de fark etsin artık. Başka bir şey istemiyorum.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi çocukları, kızları bu şekilde.
Kızlarım.
Aynı şekilde tekrardan bu evin banyosunu gösteriyoruz. Biz hepimiz insanız. Bu memlekette böyle insanlar var yaşayan. Utanıyorum ben. Böyle mutfak, bu evin mutfağı bu şekilde. Az önce gösterdiğim evi de az önce gösterdim. Biz buradan tekrardan Altınözü Reyhanlı Belediye Başkanı Mehmet Hocaoğlu Beyefendi'ye ve ilçe kaymakamlığımızın buradaki adresi tespit edip buradaki bu ailenin ziyaret etmesini, ihtiyaçlarını dinlemelerini ve buradaki yardım etmelerini rica ediyoruz. Hepimiz insanız, hepimiz bir gün varız, yarın yokuz. Maalesef bu şekilde de inşallah bu ailenin sorunları giderilir diye düşünüyorum. Biz bu işin, bu ailenin yanında olacağız. Buradan da bu şekilde de takip edeceğiz. Umarım ki hem ilçe kaymakamlığı, Reyhanlı İlçe Kaymakamlığı ve Reyhanlı Belediye Başkanlığı buraya el atar ve bu aileye yardımcı olur. Biz hepinize hayırlı günler diyoruz. Sağ olun, var olun.